Merhaba arkadaşlar, yeni videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu ekranda da görmüş olduğunuz Pulse oksimetre arkadaşlar. Bunun özelliklerini karınca kararınca nasıl kullanılacağını, ne demek istediğini anlatmaya çalışacağım. Almayı düşünenler veya da almış olanlar, kullanımında sıkıntı yaşayanlara aydınlatıcı bir video olacağını düşünerekten. Tabii ki detaylara geçmeden önce arkadaşlar, her zamanki gibi siz değerli dostlarımdan ufak bir ricam olacak. Kanalıma abone olmamış olan dostlar varsa aramızda videomuzun sağ alt köşesinde abonelik butonumuz mevcut. Abonelik butonumuza tıklayarak abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açaraktan tabii ki açıklamalar kısmında İnstagram, Facebook, Twitter adreslerimiz mevcut. Onlara katılabilir, takip edebilir, iletişime geçebilirsiniz. Bir anket sorumuz gelsin. Arkadaşlar, evinizde bu tarz sağlıkla ilgili cihazlar bulunduruyor musunuz? Bulunduruyorsanız beğeni butonuna tıklayın. Bulundurmuyorsanız gerekçesiyle yorumlara yazabilirsiniz. En azından daha sonra izleyecek arkadaşlara belki de aydınlatıcı bir yorum olur. Farklı görüşü olanlar varsa yine yazabilir. Yani yorumlara katılabilirsiniz. Evinizde bu tarz sağlık cihazları bulunduranlar beğeni butonuna tıklasın. Bulundurmayanlar yorumlara yazabilir. Farklı görüşü olanlar yazabilir. Evet arkadaşlar, elimizde şöyle bir pulse oksimetre ne işe yarıyor? Hem nabzınızı, kalp ritminizi hem de kanınızdaki oksijeni belirten bir cihazdır. Normalde piyasada buna benzer farklı farklı ve hemen hemen aynı mantıkla çalışan onlarca, yüzlerce cihaz var desek yeridir. Ama arkadaşlar tabii ki fiyatlarına göre, özelliklerine göre de değişiyorlar. Yani bunun ortalama fiyatı 60-70 TL iken 30 TL'de satılanları var. Onlar ne derece gerçekten kontrolden geçip de piyasaya sunuluyor, o konuda pek bilgi sahibi değilim. Yani sonuçta piyasada çok yaygın bu tarz ve tabii ki renkleri, desenleri, ekranları değişen sesli, sessiz buna benzer pulse oksimetreler mevcut. Arkadaşlar 2 adet AAA yani en ince kalem pil kullanılıyor. Ben burada şarjlı pil kullandım arkadaşlar. Size de tavsiye ederim elinizin altında varsa. Çünkü pili çok erken bitiyor. Fazla kullanırsanız pil dayanmıyor desem yeridir. Yani 48 saatte pil, yani sürekli kullanımlarda 48 saat pilin dayandığı iddia ediliyor. Sürekli kullanılmasa da ara sıra kullanılmasına rağmen neredeyse haftalık pilini bitirebiliyorsunuz. Bu yüzden dolayı şarjlı pil kullanırsanız daha mantıklı olacak. Çünkü ekranı LCD olduğu için arkadaşlar bayağı bir enerji tüketiyor, bilginiz olsun.
Şarjlı pil olunca en azından doğayı kirletmekten kurtulursunuz ve tabii ki bütçenize gelir elde etmiş olursunuz. Çünkü şarj ettiğiniz zaman yeni pil almak zorunda kalmazsınız. Arkadaşlar cihazımız şu şekil. Açma kapama tuşumuz bu. Açtığınız zaman tabii ki işlem yapmazsanız belirli bir süre sonra kendi kendine kapanıyor. Yani dinlenme moduna geçiyor. Gördüğünüz gibi tasarruf yapmaya çalışıyor. Normalde kendiniz açıp kapatamıyorsunuz. Yani şöyle yaptığınız zaman yeniden kapatamazsınız. Şöyle menülerine giriş yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Hatta ekranı değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Tuşa bastığınız zaman ekranın yönünü ters düz. Şimdi arkadaşlar bir test yapalım. Basitçe bir test yapalım. Ürün normalde şu şekil parmağınıza mandal tarzı arkadaşlar. Parmağınıza yerleştiriyorsunuz. Tabii ki bu ürünün açısı biraz dar arkadaşlar. Yani şişman insanlar için, dolma parmaklı tabir ettiğimiz insanlar için biraz dar geliyor. Diğer ürünlerde böyle mi değil mi bilmiyorum ama şu şekil gösterecek olursam alanı gerçekten dar yani. Bu cihaz için söylüyorum. Marka, model arkadaşlar hepsi genelde Çin'den geldiği için yani standart plus oksimetre olarak geçiyor. Standart bir marka model normalde görmeniz biraz zor diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar parmağımızı yerleştiriyoruz şu kauçuk alana. Burada bir kauçuk yumuşak alan var. Normalde acıtmayan bir alan. Yani çocuklarda da deneyebilirsiniz. Yumuşak kauçuk dediğim gibi. Bununkisi gri arkadaşlar. Tabii ki siyah olanlar da var. Şimdi bastığımız zaman şu an gördüğünüz gibi cihaz düzeltmeye çalışıyorum ekranını. Evet arkadaşlar, tuşa bastığım gibi hemen çalışmaya başladım. Ve çalıştığı zaman arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz SPO2 arkadaşlar, bu sizin oksijen değerinizi ölçüyor. Ve diğeri arkadaşlar 108 olan nabzınızdır. Yani kalp atışınızdır. Ve hemen altında bataryamızın durumu. Bataryayı yeni şarjdan çıkarttığım halde 2-3 kullanımdan sonra bataryamız bir çizgi düştü. Yani gerçekten şarjı çok fazla bitiriyor. Bilginiz olsun. Bu yüzden dolayı elinizin altında şarjlı pil bulundurmanız daha sağlıklı olacaktır alkaline pillerden. Şu an arkadaşlar SPO2 bizim kan oksijen değerimizi söylüyor. Bu bataryamızın durumu ve P1 %1.1 diye geçen, onu ben çözemedim arkadaşlar. Ama buradaki de bizim nabzımız, yani PR diye geçiyor arkadaşlar. BPM PR 111 110, bu bizim kalbimizin atışı, nabzımızın atışını gösteriyor. Şuradaki şeritlerde yine kalbimizle ilgili basınç Kalp atış hızımızı göstermeye çalışıyor. Şu kenarda da aynı şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi değişiyor. Tabii ki bizler konuştuğumuz için haliyle bu rakamlar oynayabiliyor ve artı sağlıklı bir şekilde test etmediğim için, yani videoyu çekmek için bu görüntüler değişmesi gayet normal. Çünkü normal bir şekilde oturduğunuz bir yerde çekmek veyahut da konuşup konuşmamak, nasıl ki tansiyonda konuşulmaması gerektiği dile getiriyorsa mutlaka bunda da öyle bir işlemin olduğunu düşünüyorum. Bundan dolayı o değerler farklılık gösterebiliyor. Gördüğünüz gibi elimi hareket ettiğim zaman bile üstteki menüler değişebiliyor, farklılık gösterebiliyor arkadaşlar. Bu arada ekran yönünü değiştirmek için arkadaşlar şurada tuşa bastığımız zaman gördüğünüz gibi şöyle okumak istiyorsanız ekranımız şu an bu şekilde hal aldı. Tekrar basarsam arkadaşlar gördüğünüz gibi ters düz oldu. Yani şu şekilde okumak istiyorsanız parmağınızı bu şekilde döndüreceksiniz. Tekrar bastırmak istediğim zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar yine ters düz oldu. Yani bu şekil ekranın yönü değişebiliyor ama alttaki bu simgeler sabittir. Dikkat ederseniz batarya durumu hemen hemen çok fazla değişmiyor. Sadece ters düz olduğu zaman yönleri değişiyor. Bu şekil arkadaşlar cihazınızı kullanabiliyorsunuz. Cihazınızın parmağınıza taktıktan sonra off on tuşu, yani bu tek tuş arkadaşlar. Bastığınız an bir kere cihaz çalışmaya başlayacak. Bu arada cihazı düzeltmeye çalışıyorum. Cihaz çalışmaya başlayacak ve birazcık sessiz bir şekilde, hareketsiz bir şekilde bunun ölçmesini bitirdiğini gördükten sonra buradaki SPO kan oksijeninizin değeri, bu sizin kalbinizin atış ritmi hızı, yani 110 olan ve üstteki çizgiler kalp şeridiniz, alttaki sürekli hareket eden de herhalde nabzınızdır diye düşünüyorum. Budur arkadaşlar. Basit bir cihaz ama maalesef pandemiden dolayı neredeyse girmediği ev kalmadı diye düşünüyorum. Çünkü oksijen değerleri bu pandemide çok önemli bir rol oynadı. Çünkü pandemi direkt akciğerlere ve kan oksijen değerlerine hücum ettiği için bu Covid-19 virüsü, bundan dolayı da mutlaka tabii ki hastalık geçirenler veyahut da geçirme riski olanlar veyahut da tedbirli olanlar evlerinde bulundurabiliyor. Bulundurmakta yarar var aslında. Bazen işlev görebiliyor meraklı olanlar için veyahut da ihtiyacı olanlar için bulundurabiliyor. Dediğim gibi arkadaşlar piyasa fiyatı 30 TL'den 100 TL'lere kadar çıkıyor ama hemen hemen 3 aşağı 5 yukarı hepsi aynı. Son defa arkadaşlar şu şekil mandalımıza basıyoruz. Hatta şurada çalıştırayım, şunu da göstereyim size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kırmızı bir ışığımız bataryanın olduğu bölümden şuradaki optik okuyucumuza gönderiyor ve bilgiler ekranımızda çıkıyor. Yani bunun parmağınıza tam oturması lazım. Şu şekil parmağınızı Tam sonuna kadar dikkat ederseniz arkadaşlar şu şekil sonuna kadar tabii ki tamamıyla taşıramazsınız. Burada kablosu var, yırtılır. Herhalde onu taşıyamazsınız. Yani zaten parmağın şekli var orada. Parmağınızın oturacak şekilde yerleştirip şunu da, hatta bazen parmak çok fazla kalın olduğu zaman şöyle havada kalıyor. Yapmanız gereken işlem tam oturtmak arkadaşlar. Şu şekil gördüğünüz gibi düzgün. Ondan sonra cihazın çalıştırma tuşuna basıp değerleri ölçmesini bekliyorsunuz. Ve değerler tabii ki hareket ettiğiniz zaman, konuştuğunuz zaman değişkenlik gösterebilir. Bu gayet normal. Tansiyon cihazı gibi düşünün arkadaşlar. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bunlardan ibaret. Umarım yararlı ve faydalı bir video olmuştur. Her zaman dediğimiz gibi bilgi paylaşıldıkça güzel. Bu arada parmağım herhalde tam oturmadı. Kararsızlık başladı arkadaşlar. Evet. Bilgi paylaşıldıkça güzel dediğimiz gibi arkadaşlar, paylaşılan bilgi değerlidir. Bilgiyi birbirimizden esirgemiyoruz, saklamıyoruz, paylaşıyoruz. Bu arada sizler de destekleyin kanalıma. Bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız lütfen abone olun. Abone olmadıysanız abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açın. Bildiri butonunuzu açtıktan sonra açıklamalar kısmında İnstagram, Facebook, Twitter adreslerim mevcut. Onlara katılabilir, takip edebilir, iletişime geçebilirsiniz. Bu arada bu tarz cihazları bulunduruyor musunuz evinizde? Evet diyenler beğensin, hayır bulundurmuyorum diyenler yorumlasın, farklı bir görüşüm var diyenler yazsın. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın dostlar.